Arkadaşlar selam, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda yanımda Korvas var. Korvas'la beraber aşamalı Türkiye birinciliğine kasıyorum. Az önce aslında Türkiye birincisiydim ama şu an iki tane eksi yediğim için düştüm. Hızlısından maçlara geçelim. Geldin Korvas.
Şunu şunu.
Mitik 2'ymiş rakip full.
Al bakayım.
Slow atacak şimdi. Aha. Bunun menzili de uzun lan bayağı.
Geri gelin.
Bizim adam çok ileride.
Bak bekle. Hadi. Güzel.
Helal lan. Bu Gabi Mabi hep beni toksik diyorlardı ya. Şunları yenek.
Hı hı, hadi.
Dünya birken.
Ekran de bak abi.
Ah be aga. Kaybediyorsunuz sanki bir tık. İyi iyi iyi. Şunları yenelim. Bizim Dino fena oynamıyor.
Ne yapıyor lan bunlar? Birbirine mi sıkıyor?
Bilmiyorum ki. Bizim adam ölmek üzere ama.
Birbirine sıkıyor kanka. <laughs> Minizma'yla birbirine sıkıyor.
<laughs>
Vallahi ya.
Aga be. Tamam, nice.
İyi salsınlar ya direkt. Gidelim maçı.
İlk maçı aldık. Başladık gene.
Dino. Salıyor lan yine bunlar.
Böyle bir şey yapsam. Bunlar duvarı da kırmamış kanka. Bunlar trollüyor herhalde.
Salıyor salıyor. Evet şey bir
<laughs> Kanka Gabi rahatsız bir çocuk zaten ya.
Öldüm.
Ananı.
Bu adam almasını veriyor şu kanka. Evet. Heh,
Tamam, nice. Adamlara bak, trollüyorlar ya.
ne güzel güzel. Burayı maç.
Dino da beni tanıyormuş. Kalp atıyor kardeşim. Sana da kalp. Gabi ne yapıyor? <laughs> Oğlum tiplere bak.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Olan da niye oldu kanka? Oğlum ortada hiçbir şey de yoktu. Bir anda kafayı yedi adamlar.
Oğlum anladım. Bir ata öldüler herhalde. Bir şey oldu. <laughs> Adamlar baksana 0-4 0-4.
<laughs> Tamam, ilk maçı güzel bir şekilde tokatladık adamları. Serisinden diğer maça go go go.
Go go.
Nanox oynuyor. İyi oyuncu atabilir, belli olmaz. Mitik 1 falan adamlar zaten. Mitik 1, Mitik 2. Bunları yeriz.
Hadi Rusya.
Hadi bakalım Rusya. Ben bu Chester'ı geçirmem buradan.
Tamam canı bir onun.
Rusya öldü.
Tamam easy şu an. Ben aldım mıydı galiba?
Tamam ya, Chester.
Ben canım az. Geri geri.
Chester iyi oynuyor lan.
Easy böyle şu an easy. Boğmayı falan atsın. Daha rahat olur.
Bir dakika şöyle bir şey yapalım.
Hemen girdim.
Uçuyorum ben.
Chester öldü. Çok iyi.
Buna vurdum bir tane. Geçtim buraya geri.
Adam kanka sırada şey var.
Geçtim sağa. Şöyle bir aksesuar.
Aldım. Onu da aldım güzel.
Aa, öldüm. Ah lan.
İyi aldık aldık bunları ya. Götürün arada.
Evet kötüler zaten. Öldürmesin de seni.
Ya ben iyiyim şu an.
Piki kötü yaptılar ya. Bak Gaslabel. Aynı takımda olmaz.
Evet. Agresif karakterler yok ya. Full şey yani.
Şunu alayım ben. Tamam.
Ama sanırım zaten bitti ya.
Aynen aynen. Nice. Güzel güzel güzel.
Kanka.
Bu sefer gaz gelmiş benim lane'e. Ben geçtim gene buraya.
Tamam tamam iyiyiz. Ben alırım Chester'a sıkıntı yok. Bizim adamlar bir de aldım.
Ben de bunu aldım. Tamam okey ya.
Çok iyi.
Herkes lane'ini aldı. Rusya. Kanka adam maçı bıraktı zaten. 2-1.
Ama Rusya bunun nicki mi şey mi kanka? <laughs> Hani Rusya bildiğimiz Rusya.
Bilmiyorum Rusya ismidir herhalde. Russian Machine olur yani <laughs> Rusya olmaz ülke olarak mesela.
Ha, Türkçe yazmış adam.
Aynı Rusya Türk. <laughs> Allah'ım ya nike bak. İsmidir Rusya herhalde.
Abi merak ettim.
Sorayım mı?
İsmidir herhalde ya.
<laughs> İsmidir.
Böyle adama söyleyeyim diyelim bu şey Rusya anlamı.
Ya da Rusya'ya sövüyorsun. Ruslar gelip annene sövüyor sonra. Tamam ya okey.
İyi maçta rahat aldık ya. Maçta şu an rahat geçiyor.
İyi son iki maç bayağı rahattı. Legendary 1 olmuş olmam lazım.
Aynen. Yani oldun ya.
Aynen aynen Legendary 1 oldum tekrar. Bakalım Türkiye'de kaçıncıyım? Üçüncü müyüm hala? TR'de biriz.
Birinci bir.
Tamam. Hedefleri gerçekleştirdik.
Son bir maçta ayırıyoruz abi. Hadi.
Ne demiş? Arkadaşlar serisinden bir maçta. İnşallah rakibi bir e-sporcu bir şeyler gelir.
Hadi güzel. Hadi gel geçti mi alsaydın acaba?
Hızlı hızlı hızlı.
Kavardı ya.
Diğer geçit de işe yarıyor ki.
Şey ya adam böyle stunlıyor ya böyle. Sağdan gitsin kanka.
Ha. Kendin için mi dedin? Okey okey.
Aha.
Bilmiyorum bence Meeple her türlü biraz daha iyi. Silent'a pushlayacağım.
Vurdun mu?
Vuramadım ya. Yok. Buna vurdum. Aldım bunu.
Ben de alıyorum galiba. Abi bir can var kanki. Güzel.
Can basıyorum ben.
Tamam ben de basıyorum.
Tamam bastım. Yine dislike atıyor kardeşim. O nasıl bir hareketten?
Bunlar yine birbirini toksik.
Ne yapıyor bu?
Nasıl bu?
Gene mi toksikliyorlar birbirlerine?
Oğlum yine birbirini bunlar toksik.
Kanka gene kafayı yediler.
Evet.
Onunu.
Tamam maç aldık aldık.
Vallahi gene kafayı yedi adamlar, toksikliyorlar <laughs> birbirlerini.
Vurduk. Evet. <laughs> Oğlum millet niye böyle ya? Oğlum bir hata adı bak daha yeni maç başlamış maç hani %20'ye %3 mü ne hani?
Harbiden kanka.
Adamlar direkt kanka beni toksik ya. Hani saçma.
İyi böyleler ya. Kompları çok iyi değil de.
Oynamaz kanka diğer maç oynamaz. Güzel güzel. Hudson'da hep birbirini toksik.
Adam. Vallahi. 3 tane maç attık. Üçünde de böyle andavallar geldi. Güzel ya, nice.
Güzel.
Direkt sağa geçiyorum ben yine.
Aynen kanka.
Bu maç trollemiyorlar.
Attım. Onları kanka onları aldın onları aldın.
Aa, dur çok iyi.
Ah be. Aldın mı? Evet.
Vurdum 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 ikisine de.
Güzel taktik he.
Kanka ben full pushluyorum buradan.
Güzel.
Aldım bunu.
Hank çok iyi ya. Böyle maplerde Hank var ya çok toksik.
Vallahi bayağı güçlü kanka. Sen kapattığında var ya öf. Bir daha kapatırsan yaparız aynısını.
Evet. Oğlum aldık zaten ya. Buradan almazlar maç.
Aynen aynen.
Kompları zaten iyi değil bir de kötü de oynadı.
Silent'a vurduk. Öldüm ya. Atmayacağım ulti.
Ha, benim ultimde şeyim var. Aksiyonum var şu an iyiyiz.
Benim de hiper ultim var.
Blue ulti atsa atamadı lan ulti hiç.
Şöyle bir şey yapalım.
Helal.
Tamam.
Ben şöyle kapattım onu. Ha, neyse.
Ah lan. Ulti. Tamam. Öldüm ama bayağı topluyor zaten şu an.
Bizim Lou ultisi niye gelmiyor kanka? <laughs> Anlamadım. Attım hiç ulti ben görmedim.
Bizim Lu atmadı bu arada. Yok vuramıyor bizim çocuk. Şu an iyi pushladılar ha.
Kanka bu Spike öldü.
Nice.
Bitti gibi ya. Aldın onu sen. Canı bir tam bu ulti attı bu sefer.
Sonunda ulti attı.
Güzel.
Tamam ya aldık maçı. Ultim geliyor benim.
Evet aldık.
Direkt içeriye koşsam kazandık zaten.
Evet öyle. Şöyle ortayı kapattım.
Hop.
Aga be. <laughs> 9 var.
Güzel ya.
Güzel.
Nice. Bakalım artı kaç alacağız.
Evet. Artı 95 alma.
Okey. Ben artı 69 aldım. O zaman videoyu kapatayım. Oo, rakip Silent Legendary 1'miş. Kanka bu çocuk kaç kişi ya? Vallahi bir sürü Silent var.
Var. İki tane var.
Baksana kanka. The Silent Dünya 9.
Evet.
Sonra bu çocuk. Bir tane daha Silent var burada. Ha yok, bu aynı kişi zaten. Dünya 22.sini yenmişiz yani. Neyse videoyu kapatalım arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sezonun yeni sezonda Türkiye birincisi olduk ama düşmüş Türkiye birden. Neyse sezon ne sezonu? Video başı zaten Türkiye'de birinci olduk. Videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet. Like atın, abone olun arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.